Nasıl olacakmış on dört Mayıs'ta seçim?
E, meclis
Yani Millet İttifakı oy mu verecek?
E, muhalefet verecek gibi ama şöyle, muhalefet alt altı Nisan'dan sonra olursa vermeyiz diyor.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, işte bütün bunları açıklayacağız bugün.
Evet, hı hı.
Burada bir laf salatası var ortada dönen. Tamam mı? Bak, ilk önce gel birden başlayalım, en basitinden. Bugün ne diyorlardı? Yok efendim Cumhurbaşkanı meclisi feshedermiş diye. Değil mi?
Evet, evet.
Bunu okuduk haberlerde değil mi? Ben buradan bütün gazetecilere de bir ver yansın ediyorum.
Doğru, doğru.
Bunu yazanlara da ver yansın ediyorum. Onlar
Ama var Cumhurbaşkanının öyle bir yetkisi. Cumhurbaşkanının öyle bir yetkisi var.
arkadaşlar bak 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 bak. Bu ne biliyor musun?
Yeni sistemde Cumhurbaşkanı meclisi fesih yetkisi yok.
Yok. Kim diyor bunu?
Kendisi demiş Cumhurbaşkanı. E
Nereden aldım ben bunu?
Eee, n ner
Bu bugün bak Cumhurbaşkanlığı'nın resmi sitesinden aldım ben bunu.
Web sitesinden, evet.
Cumhurbaşkanlığı'nın Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın resmi web sitesinde yazıyor bu. Tamam mı? Bunu, bu, bu varken bir defa Cumhurbaşkanı'nın meclisi feshetmesini falan filan atın kenara. Tamam mı? Öyle bir şey yok.
Eee Anladım. Peki, eee, Cumhurbaşkanının Türkiye'yi erken seçime götürme
Yetkisi yok. Kendisi de söylüyor. Öyle bir yetkisi yok.
Cem Bey, şimdi anayasa elimde de maddesini kaçırdım. yüz bir ve yüz on altıyı konuşuyorduk hep.
Yüz, yüz, bakın yüz on altı konuştuğunuz zaman beşte üç oy lazım. Yani Millet İttifakı'nın, yani e, C H P'nin, İyi Parti'nin veya H D P'nin otuz tane civarında milletvekilinin erken seçime evet demesi lazım.
Evet. Doğru. üç yüz alt
H D P, H D P kaya gibi duruyor, biz erken seçim istemiyoruz diyor. Okay. Cumhur İttifakı'nda C H P ile İyi Parti ne yapıyorlar bilmiyorum. Şimdi Millet İttifakı'nı doğru, doğru ayırmak lazım.
Evet.
Doğru tespit etmek lazım. Şimdi burada iki tane parti var. Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti. Bunlar bundan önceki seçimlere katılmışlar. İyi Parti C H P'nin yardımıyla katılmış ve Millet İttifakı'nın oyları birbirini toplayaraktan geldiği için ikisi meclise yer alıyorlar.
Evet.
Şimdi altılı masa diyorsunuz. Dört tane parti var burada. Bu dört partinin toplam oyu yüzde iki etmiyor Türkiye'de. Burada Cumhuriyet Halk Partisi, başta Sayın Kılıçdaroğlu büyük bir stratejik hata yaptılar. Zannettiler ki onları da alırsak biz elliyi geçeriz, elliyi buluruz falan filan diye. Yok öyle bir şey. Bugün bütün yaptıkları araştırmalarda da görüyorlar. O dört partinin toplam oyu yüzde iki ediyor beyefendi.
Siz ne konuşuyorsunuz ya? Sayın Davutoğlu, siz başbakan değilsiniz artık. Siz Dışişleri Bakanı da değilsiniz. Siz muhalefette yeni kurulmuş bir partinin genel başkanısınız. Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz? altı Nisan'dan önceye almaya çalışıyorsunuz. Recep Tayyip Erdoğan doğru bir hamle yaptı. Kendi açısından çok akıllı ve doğru bir hamle yaptı. Yeni seçim kanunu çıkardı. altı Nisan'da yürürlüğe giriyor. İttifakların sadece ve sadece bir görevi var. yüzde yediyi aşmanıza sağlamak. Yoksa siz gerçekte C H P'nin ve İYİ Parti'nin sırtında gelip yüzde yediyi aşıyorsunuz. Gerçekte ama oyunuz iki diyelim. Siz iki ile hiçbir yerde milletvekili çıkaramazsınız. Çünkü il bazında ittifak oyları toplanmıyor. Ben bunu sizin programlarda geçen seneden beri söylüyorum.
Doğru.
Hatırlıyorsunuz. Her koyun kendi bacağından asılacak diyordum.
Doğru.
Şimdi o gün geldi. Şimdi o gün geldi. Ya beyefendi, sizin daha milletvekiliniz yok. Ben bugün Millet e, Meclisi'nde temsil edilen bir parti değil Genç Parti. Ben bugün erken seçim olmasın diye medyada kamuoyunu oluşturabilirim. Halka seslenebilirim. İnsanlarımıza aydınlatabilirim. Ama benim bir yetkim yok. Sayın Davutoğlu'nun da yok. Sayın Babacan'ın da yok. Bir milletvekili veya iki milletvekili olup olmaması önemli değil. Tamam mı? Onun için buradaki asıl sorumluluk başta Cumhuriyet Halk Partisi'ne düşer. İki, İYİ Parti'ye düşer. Ve bu iki parti Recep Tayyip Erdoğan'ın anayasayı ihlal etmesine, anayasayı çiğnemesine imkan tanırlarsa bütün tabanlarını kaybederler. O onların bileceği işte, benim işime gelir. Çünkü Türkiye'de bakın yüzde yetmiş bugün Erdoğan'ı istemiyor artık. Yüzde yetmiş bu. Ben onların başındayım. Onların baş temsilcisi benim. Herkes benim karakterimi ve yirmi senedir duruşumu biliyor. Onun için sokakta Cem Uzan konuşuluyor. Bütün sokak röportajlarında her yerde Cem Uzan konuşuluyor. Her yerde Genç Parti konuşuluyor. Şimdi arkadaşlar, kendi şahsi ikbaliniz için Sayın Davutoğlu, Sayın Babacan, sizler eski Erdoğancılarsınız. Sizin de isminiz Erdoğancı. Siz o, o partinin kurucularısınız. Biriniz orada on beş sene bakanlık yaptınız, birisi, biriniz de beş sene, dört beş sene Dışişleri Bakanlığı, iki üç sene de Başbakanlık yaptınız siz. iki sene evveline kadar A K P'deydiniz siz. Siz Erdoğancısınız. Siz Erdoğancılar Millet İttifakı'nı yanlış yöne sürükleyemezsiniz. Sürüklememeniz gerekir. Burada Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve Sayın Akşener'in dik ve sağlam durmaları gerekir. Anayasanın çiğnenmesine izin vermemeleri gerekir. Tamam. Ha, verirlerse, verirlerse seçmenleri onlara faturayı keser. Ben buna adım gibi eminim.
Ee, şimdi Ahmet Davutoğlu diyor ki Habertürk televizyonunda biz diyor altılı masada bu erken seçim konusunu konuştuk. Ve diyor altı Nisan'dan sonraki bir tarihi desteklememe, yani mecliste desteklememe kararı aldık diyor. Nitekim Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'de e, iktidar altı Nisan ve öncesi seçimin yapılmasını öngören bir teklif getirirse destekleriz, erken seçim kararı alırız dediler.
Bu, işte bu, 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 bu Davutoğlu'nun kendi ikbali için Türkiye'yi kaosa sürüklemesinden bir başka bir şey değildir. Kusura bakmasın. Aynı Suriye politikası gibi, aynı iki bin on beşte patlayan bombalar gibi. Niye altı Nisan'dan önce niye siz eski seçim yasasıyla gitmek istiyorsunuz? Niye? Çünkü o zaman toplanıyor, il bazında da toplanıyor. C H P'nin oyları Erdoğancı milletvekilleri çıkartacak. C H P'nin oyları Gelecek Partisi'nden, C H P'ye verilen oylar, e, İYİ Parti'ye verilen oylar Babacan'dan ve Davutoğlu'nun partisinden Erdoğancı milletvekilleri çıkartacak. Onun için Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Cumhuriyeti ateşe atarsınız. İki tane eski A K P'ci, A K P'li Erdoğancı'nın kendi şahsi ikbal beklentileri için. Bakın ben size bir şey daha söyleyeyim. Burada bir, bir şey var benim elimde. Tüylerim diken diken oluyor okurken. Bir dakika bulayım da size okuyayım.
Cem Bey, sizden başka sizden başka da bu konuda bu Anayasa yüz bir ve Erdoğan'ın bir daha aday olamaması konusunda e, muhalefet eden yok e, Türkiye'de maalesef.
Bir dakika. Yeter. Genç Parti.
Evet, evet. Tabii ki. Yok yok ben tabii tabii ben şey anlamında söylemedim.
Erdoğan, Erdoğan Türkmenistan'dan dönerken uçakta ne dedi?
Ee,
Uçakta anayasaya göre iki kez aday olabiliyorum, üçüncü kez aday olamam dedi.
evet.
Kendisi kabul etti bunu Erdoğan.
Şu anda Cumhurbaşkanı adayı olarak adayı Cumhurbaşkanı adayı olarak iki kez seçime girme aday olma şansınız var. Üçüncü kez böyle bir şans yok diyor Erdoğan.
Evet.
Evet.
Erdoğan bunu kabul ediyor. Erdoğan bunu kabul ediyor. Etmek zorunda. Siz, ben hep söylüyorum, herkese nasip olmaz bu ülkeyi yirmi sene yönetmek. Erdoğan'a nasip oldu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti gibi büyük bir devleti yirmi sene yönetmek her kula nasip olmaz. Tamam mı? Özellikle bunun on senesinde Cumhurbaşkanı olarak yapıyorsanız, tamam mı? Artık o anayasalara saygı duymak mecburiyetindesiniz. Tarih sizi başka türlü yargılar yoksa. Tarihe çok kötü geçersiniz. Erdoğan başka manevralar yapabilir ama zamanında yapılacak olan bir seçimde kesinlikle aday olamıyor. Er, erken seçim diye bir şey yok biliyorsunuz Şaban Bey.
Evet.
Anayasada seçimlerin yenilenmesi yazıyor.
Doğru. Seçimlerin yenilenmesi.
Yenilenmesi. Tamam. Oradaki emsal de iki bin on dokuzdaki İstanbul Büyükşehir Belediye seçimlerinin yenilenmesidir.
Orada Y S K'nın kararında seçimin iptaline ve yenilenmesine yazıyor. Mazbatanın iptaline yazıyor. Ekremoğlu'nun mazbatasını iptal ettiler, hatırlayın. Arada bir vali atandı oraya o sırada.
Evet, İmamoğlu. Hı hı.
Hatırlayın. Tamam mı?
Doğru, doğru, evet.
Şimdi dört sene, dört sene, dört sene on ay sonra siz Recep Tayyip Erdoğan'ın mazbatasını mı iptal edeceksiniz?
Yani yani
Onu yaptığınız takdirde dört sene on ayda alınan bütün kararlar yok hükmünde olur Türkiye'de, biliyor musunuz? Hukuken, külliyen yok hükmünde olur. Bunu yapamazsınız. Türkiye'yi sadece Davutoğlu beyefendinin veya Babacan beyefendinin şahsi ikballeri için kaosa sürükleyemezsiniz. Sürüklerseniz bu millet size faturayı kesecektir. Benim için problem değil. Sizden kaçan bütün oylar, bütün Erdoğan'ı istemeyen yetmişin lideri olaraktan bana gelecek oylar. Onun için benim problemim değil. Ama ben vatanını seven bir insan olarak Türk milletini uyarmakla yükümlüyüm.